Yani Allah'ın aslanı kardeşim. <laughs> Seyfullah o demek değil miydi? Yok şey.
Hayır lan.
Allah'ın kılıcı.
Allah'ın kılıcı, Allah'ın aslanı farklı.
Yani Allah'ın kılıcı kardeşim. Yani bu olayı çözmek isteyen insan bir sene önce avukatlarla birlikte oturacağımız o masada çözerdi. E şimdi bunu
Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Reynmen ve Sefo aralarında bir gerginlik çıktı. Olay savcılığa kadar, mahkemeye kadar taşındı. Az önce izlemiş olduğunuz videoyu da zaten gördünüz. Onun devamını da birazdan izleyeceksiniz. Şimdi size Reynmen'in ve Sefo'nun kendi sosyal medya hesaplarından yapmış oldukları paylaşımları göstereceğim. Sonrasında anlatarak gideceğiz. Gelin bir başlayalım hemen. Reynmen'in Instagram'ına geldiğimiz zaman Instagram hesabı üzerinden yapmış olduğu paylaşım şu an ekranımızda. Şimdi diğer yapmış olduğu paylaşımı görüyoruz. Evet arkadaşlar, yapmış olduğu paylaşımları gördünüz. Devam ediyoruz. Birazdan o size en başta izletmiş olduğum videonun devamını göreceksiniz, izleyeceksiniz. Sonrasında yorumunuzu yaparsınız yorumlar kısmından. Şimdi burada da son bir paylaşım var. Bunu da görüyorsunuz. Kendi avukatıyla sanırım olan bir paylaşımı, yani WhatsApp konuşmasını paylaşmış. Gelin o videoyu izleyelim.
Yani Allah'ın aslanı kardeşim. <laughs> <laughs> Seyfullah o demek değil miydi? Yok şey.
Hayır lan.
Allah'ın kılıcı.
Allah'ın kılıcı, Allah'ın aslanı farklı.
Yani Allah'ın kılıcı kardeşim. Yani bu olayı çözmek isteyen insan bir sene önce avukatlarla birlikte oturacağımız o masada çözerdi. E şimdi bunu sosyal medyaya yansıtıp niye beni küçük düşürmeye çalışıp kendini rezil ediyorsun? Ayıp değil mi sana ya? Ha? Bir de kedini paylaşmışsın. Yok alacağız mama paralarını, dirayetli ol. Ben göndereyim sana kedi maması parası ya. Ben de kedi sahibiyim. Çok ayıp ya. Rezillik yani. Bize şöyle açıklamalar yaptırıyorsun yani. Rezil rezil amına koyayım.
Evet arkadaşlar, şimdi Sefo'nun Instagram hesabı üzerinden yapmış olduğu paylaşıma geldik. Bu olayların başlama sebebi Sefo'nun ben Bonita şarkısından herhangi bir gelir elde etmedim. Bu şarkıyı tamamını kendi paramla çektim, klibini. Her şeyini kendim yaptım dedi ama herhangi bir gelir elde etmedim dedi. Ardından böyle paylaşımlar yaptı. Reynmen de az önce görmüş olduğunuz paylaşımları yaptı. Olay bu şekilde. Şimdi birazdan bir paylaşım daha var, onu da göreceğiz. Zaten Reynmen videoda söylüyor onu. Olay bu şekilde arkadaşlar. Siz de yorumlardan fikirlerinizi yazabilirsiniz. Gelin hemen diğer paylaşıma bakalım. Sefo kendi kedisini paylaşarak ah Bonitam alacağız mama paralarını diyerek bir paylaşım yaptı. Hemen ardından da daha önce Reynmen'in kendisine yazdığını düşündüğümüz bir mesajı paylaştı. Paran kalmaz bende gibi bir mesajdı bu. Bunu paylaştı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz de ne düşünüyorsunuz olayla ilgili? Olayın yani sizin düşünceleriniz nelerdir? Kim haklı sizce? Yorumlarda bunu tartışalım. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda açıkça belirtebilirsiniz. Eğer video sizlere yararlı olduysa aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Mutlaka mutlaka yorumlarda buluşuyoruz. Görüşürüz.